Bu video siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı Gönüllü Üretici Bilgilendirme Platformu HAYÇEP tarafından hazırlanmıştır. Değerli hayvanseverler, değerli üreticiler, arıcılık yapma hayaliniz varsa veya daha önce arıcılık yaptıysanız ya da mevcut işletmenizi büyütmek istiyorsanız ama yeterli sermayeniz yoksa bu bağlamda başvurabileceğiniz aktif düşük faizli kredi programlarını sizler için listeledik. Aynı zamanda arıcılık destekleme programlarına da video içeriğimizde ön bilgi amaçlı yer verdik. Videomuza geçmeden önce evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir ve merak ettiğiniz konularda yorum kısmına yazarak dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak arıcılık destekleme programlarından bahsedelim. Bilmeyen üreticilerimiz için kısa bir açıklama yapmak gerekirse destekleme programları nedir? Sektöre ilgi çekme ve üretimi artırma amacıyla devlet tarafından karşılıksız verilen nakit para veya malzeme ve ekipmandan oluşmaktadır. Hibe programlarından farkı herhangi bir bağlayıcılığı yoktur. Hibe programlarında ise sözleşme süresi boyunca sektör değiştiremezsiniz. Hibe programlarında genelde tek seferliktir. Destekleme programlarında ise düzenli olarak yararlanabilirsiniz. Peki arıcılık sektöründe hangi desteklemeler yapılmaktadır? altı bin iki yüz kırk üç sayılı mevzuata göre arıcılık sektöründe bakanlık arıcılık sistemine kayıtlı üretici yetiştirici örgütlerine üye üreticilere arı kovan başına otuz T L, üye olmayanlara yirmi T L. Bakanlıktan üretim izni almış damızlık ana arı üreticilerinden satın alıp kullandıkları damızlık ana arı başına yüz T L destek ödemesi yapılmaktadır. Bu konu hakkında detaylı bilgiyi il ilçe tarım müdürlüklerinizden alabilirsiniz. Peki arıcılık için başvurabileceğim hibe programı var mı? Şu an için ülke geneli aktif hibe programı maalesef bulunmamaktadır. Ama K A P, D A P, K O P, DOKAP gibi bölgesel kalkınma programları aracılığıyla dönem dönem hibe programları il ilçe tarım müdürlükleri aracılığıyla yapılmaktadır. Arılı kovan, malzeme, ekipman, örneğin arıcı konteyneri gibi ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Hibe konusunu da biraz açacak olursak, Devlet ile ortak bir iş kuruyormuş gibi düşünebilirsiniz. Maliyetinin yarısını devlet karşılar, yarısını ise siz cebinizden ödersiniz. Sözleşme süresi boyunca devlet takipçiniz olur. Hibe ile otuz kovan aldıysanız denetleme esnasında en az bu otuz kovanı görmek ister. Hibe programları ilk defa başlayanlar için risk oluştursa da işini büyütmek isteyen üreticilerimiz için iyi bir fırsattır. Bir diğer seçenek ise düşük faizli kredi kullanımı. Şu an Ziraat Bankası'nda arıcılık sektörü için iki program mevcut. İlki arıcılık kredisi. Üst limit beş milyon T L. Özellikle bu sektörde büyük adımlar atmak isteyen ve işletmesini büyütmek isteyen üreticilerimiz için cazip bir fırsat. Diğer program ise daha önce kanalımızdan duyurduğumuz altın kovan kredisi. Üst limit yüz elli bin T L. Dilerseniz bu konu hakkında da resmi belgelere göz atalım. Ziraat Bankası altın kovan kredisi başvuru şartları nelerdir? Hali hazırda faal olarak arıcılık yapıyor veya daha önce arıcılık konusunda faaliyette bulunmuş olmak. Kredi kapsamında alacağı arılı kovanlarla birlikte arı kovanı varlığını asgari en az elli adet ve üzerine çıkarmak. Tarımsal faaliyetin yapılacağı yerde ikamet etmek gerekmektedir. Ziraat Bankası bir yıl ödemesiz ve beş yıl vade ile yüz elli bin liraya kadar devreye alınan yeni kredi paketi kapsamında elli kovan ve üzeri arıcılık yapan çiftçilere altın kovan arıcılık için finansman desteği sağlamaktadır. Peki gerekli belgeler nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, başvuru yapacak kişinin kimlik aslı ve fotokopisi, A K S belgesi yani arıcılık kayıt sistemine üye olmak gerekmektedir. Çiftçi kayıt sistemi belgesi, en az elli arılı kovan bulunması, başvuru tarihi itibariyle daha önceki kredi borçlarından dolayı herhangi bir yasal takip olmaması gerekmektedir. Kredi karşılığında gösterilecek teminatlara ilişkin belgeler, işletmeyi tanıtan kira sözleşmesi veya tapu kaydı. üç yıldır faaliyet gösterdiğini gösteren işletmelerde üç yıllık cari gelir belgesi. Banka tarafından talep edilen ipotek ve kefillerin sağlanmasının yanı sıra kefillerin gelir durumları ve kredi notları da araştırılmaktadır. Düzenli gelir kanıtı, devlete vergi borcu olmadığını gösterir belge. Peki krediyle hangi malzeme ve ekipman alınabilmektedir? Arılı kovan, polen kapanlı yeni kovan, boş, elektrikli çit sistemi, bal süzme makinesi, bal dolum ve paketleme makinesi, polen kurutma ve temizleme, kek hazırlama makineleri. Yine buradan iki yüz adet ve daha fazla sayıda arılı kovan ile gezginci arıcılık yapan üreticiler için jeneratör, güneş enerji sistemi, arıcı barakası ve arıcı karavanı alımı yapılabilmektedir.
Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir, merak ettiğiniz konularda yorum kısmına yazarak dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. İpoteksiz yani teminatsız kredi programı var mı? İpotek ve kefil talebi başvuracağınız banka, şube, kredi programı, kredi limiti ve kredi notunuza göre değişiklik göstermektedir. Diğer bir deyişle sizin mal varlığınız ve ödeme huyunuz bankanın size karşı tutumunu belirler. Kredi notu ve risk grubuna göre kredi notu sıfır olanlar riskli kabul edilir, kredi kullanma ihtimali düşüktür. Kredi notu bin yedi yüz ila bin dokuz yüz olanlar çok iyi kabul edilir ve kredi kullanma ihtimali çok yüksektir. Tarım ve hayvancılık hibe ve kredi programlarını HiChep YouTube kanalımızdan takip edebilir, düşünce ve tecrübelerinizi yorum kısmından yazarak sektörde yeni olan üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz. HiChep üretici yani sizlerin platformudur. Sağlıcakla. Buzağı desteği ikinci dönem başvurulara başladı. Peki üretici her buzağısına destek alabiliyor mu? Maalesef alamıyor. Neden? Başvuru kriterlerinde üreme parametresi var. İki buzağlama arası geçen süre. Üreticinin kontrolünün dışında olan bir durum. Diğer kriterler üretici tarafından takip ve kontrol edilebilir ama bu kriter kaldırılmalı. HiChep üretici platformu olarak yetkililerin bu duruma el atmalarını, üreticilerin mağduriyetlerinin giderilmesini talep ediyoruz. Tüm hayvansever üretici dostlarımızı HiChep platformumuza davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Şehrin bunaltıcı hayatından sıkıldıysanız, kendi hobi çiftliğinizi kurma hayaliniz varsa güncel hibe ve kredi programlarını HiChep YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. HiChep tarafsız, gönüllü üretici bilgilendirme kanalıdır. Platformumuzda dini, siyasi paylaşım ve yorum yapılması kesinlikle yasaktır. Platformumuzda herkes eşit hak ve imkanlara sahiptir. İnanç dünyevi çıkarlara alet edilemez. Siyaset toplumda kutuplaşmaya neden olduğu aşikardır. Ama maalesef HiChep siyaset yeri değildir. Üretimi artırmaya ve üreticiyi kalkındırmaya yönelik atılacak her adımı destekler. Kimin attığının HiChep için bir önemi yoktur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi üretmeden tüketen milletler önce haysiyetlerini sonra da hürriyetlerini kaybederler. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Civciv ne yerse çabuk büyür. İçme sularına haftada bir sirke, probiyotik ve pekmez gibi takviyeler verilebilir. Civcivlere ilk gün şekerli su veya içeriği zengin bir vitamin, probiyotik de tercih edilebilir. Yine haftada bir haşlanmış yumurta ve bütçenize göre zenginleştirebileceğiniz mamalar da verebilirsiniz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için HiChep YouTube kanalımızı ücretsiz takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.